P K D'ye atladılar galiba bunlar. Baksana Mami'ye.
Hayda bilmiyor ya.
Pink var abi sende ya belli. Tanıdık klanları görsem onlar da beni görse var ya tamam. Oyunda takım oluruz da denk gelmiyorlar araya.
Sıkıştık.
Çabuk olun. Hızlı olun. Hakimi alayım ben. Ya da almayayım. Yerde M dört vardı galiba.
Ben dört aldım ben.
Ha, S L R var. İsteyen var mı S L R?
Yok, ben mini takılıyorum.
Ha, beyler gaz geliyor.
Kim geliyor?
Gaz geliyor gaz.
Gaz.
Ben adam geliyor zannettim. Gelsin ya bir şey olmaz.
iki yüz yetmiş metre ya bir şey olmaz.
Burada fişek de çıkabiliyor bazen ya. Bot var, bot var, bot var. Ağacın tepesine. Arabayı sal kanka bana. Ben başa geçeceğim bir dakika. Sen de bas ee, Mehmet Bey. Buraya bakalım mı buraya da?
Tamam.
Bakalım buraya.
Bakalım bakalım buraya.
Olur.
Aha.
Seri olun hemen. Bir dakikamız var. Seri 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 seri.
Evet.
Başım döndü.
üç seviye çanta isteyen var mı?
Aa, şey aldılar vallahi. Helal lan. Helal lan sana Erkan.
I got supplies. I got supplies.
Siz loot yapın, ben şu kutuya alayım bari. Ne istiyorsun ya?
Evet.
Fişek attılar.
Sağlık kiti olmayan var mı?
Var abi, altı tane bende, yedi tane.
yüz doksandan yüz doksanda fişek var.
Burada mini var, iki x var.
Var ya.
Ne alabilirim?
I got supplies. I got
Ben M yirmi dört buldum da. Dürbün yok.
Evin içinde mi yine?
Evet, içinde abi, aşağıda. Burada hiç güzel dürbün çıkmıyor ya.
Gözlemiyorum ama bulamadım yine. Bulamadım yine.
M yedi yüz altmış iki var. İsteyen var mı?
Tamam, herhalde burası bitti.
Gökhan bulamadım yine ya. Evin içinde.
Neyi abi, bulamadın mı? Bir bakayım geri.
Şimdi o zaman bir gezdim hemen.
Şurada işaret attım ama.
İşaret kayboldu benim yani.
I got supplies. I got supplies.
Bana gel abi, burada. Aşağıda.
Ee, direkt alana gidelim bence.
Tamam.
O, bu son oyun zaten benim.
Marked a location. Marked a location.
Kaçta uyanıyorsunuz? Kaçta uyanacaksınız siz?
Bulamadım.
Al-
Bulamadım.
Altı buçukta bayram namazı var ya.
Namaza mı gideceksiniz?
<laughs> Evde.
<laughs> Evde mi?
Aynen.
Canlı canlı
Öyle mi?
Bu sene,
yapıyormuş Diyanet.
bu sene böyle.
<laughs> O nasıl?
Normalde şu an köydeydik eskiden.
Bu sene böyle.
Kurban Bayramı'na kadar hiçbir şey olmaz yani. Kalkar değil mi her şey böyle şu anki durum gibi.
İnşallah.
Zannetmiyorum.
Artmazsa kalkar. Yani bir sene maske takılacakmış aşağı yukarı ama biraz daha tabii gidiş gelişler azalır.
Allah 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 Allah.
Oo.
Nasıl başardın onu lan?
<laughs> Kaç aydır evdeyim?
Ha, M yirmi dördüm var ya, lazer kullanıyoruz. Sene bir de yasak da var değil mi?
Kaç aydır evdeyiz ya?
Dışarı çıkma yasak da var. İki ay oldu ya, Mart'ın sonu.
Ya yemin ederim okulu özledim ya.
Okullar Eylül'de açılır, merak etme. <laughs>
Ha, okul ortamını özledim.
Ama maske.
Öğretmenleri falan değil yani. Ortamı özledim ben.
<laughs>
Maske olmaz ya.
Maskeli gidersiniz artık.
Maskeli olmaz.
Maske takılacak.
Nefes alamıyoruz. Yani
Mecbur.
Allah Allah Allah. Ben beleşten on ikinci sınıf oldum ne güzel. Lan.
Şerif düşmana gerek yok. Sen, sen öldüreceksin bizi zaten böyle işte.
<laughs> O araba böyle işte gitmiyor böyle yerlerde ya. Elpoza'ya giriyorum ben. Dur dağda falan durayım. Skopunuz yok yani.
Şurada dur ya. Tam şu scope yok ya hiç. M yirmi dört var ama scope yok.
İki istek var.
Tamam, yürüyeceğiz ya. iki x var.
Ve çıkmam lazım.
Alsaydık ciple çıkardık buralara.
Bu daha tepeye çıkmaz.
Ne yapacağız?
Buradan dolaşacağız.
Tepeye çık. Allah Allah. Tepeye çıkmayalım hemen. Ne yapayım? Rush mı yapsam ne yapsam tek başıma?
Şu, şuradan çıkıyor. Alanın kenarındayız zaten şu an. Oo, oradan bütün
Ee, sanırım adam var.
harita gözüküyor.
Benim bu adamları bul- bulmam lazım. Ben koşuyorum önden. Arkamdan gelecekseniz buyurun. Benim bu adamları bulmam lazım çünkü.
Gidelim.
Gör, gördün mü kimseyi? O karşıda araç var.
Bilmiyorum, arayacağım şimdi.
Ha değilmiş lan.
Önce.
Yine yanlış gördüm ya.
Abi şu T C'ler savaşıyor ya, onları bulmam lazım benim.
Hatta şurada, te şurada, te şurada araç var. Karşı tepe dolu.
dört yüz metre.
Marked a location. Marked a location.
sekiz yüz yetmiş sekiz.
Ben dürbün çıkarmayayım oradan. beş elli altı isteyen varsa burada kıyamet gibi var.
Nerede bunlar ya? Neredesiniz ya? Öf, başım döndü. Neredesiniz? Bulamadım hala. Küçük
Şimdi buraya airdrop düşecek. Galiba uçak geçiyor.
küçük bir ateş olsa var ya. Küçük bir... Nereye düşüyor drop? Bak nerede ki? Aa sıkıyor sıkıyor.
Muhtemelen buralara düşer ya. Biz ortadayız.
El Pozo'da adam var. El Pozo'da adam dolu.
Attı drop.
Drop benim üstümde şu an. Ee, El Pozo'da adam var. Tıktayım yüz altmış iki ile. Araba, araba var. Araba var abi.
Marked a location.
Vurun şunu.
Nerede?
Bana doğru geliyor.
Geliyor geliyor. Durdu.
İndi arabadan. Çekti silahını.
Oo, sağda dolu.
Bayağı vurdum.
Canı az, canı az, canı çok az, canı çok az.
Oho. Ben ortada kaldım beyler.
Orada adam mı var?
Sağım solum sobe. Bir tarafımda adam dolu.
<laughs> Ne yapıyorsun geri zekalı? Beni kim vurdu abi? Gördün mü ismini?
Göremedim ve arkamdan vurdum.
Ya bana isim <laughs> lazım abi.
Geliyorum abi sana doğru.
Evet.
Yaklaşıyorum oraya. Ee, sen abi al. Ben önümüze bakıyorum. Kaç kişiler gördün mü bari? Aa gördüm.
Yok tabii hiçbir şey görmedim.
Gel abi sise doğru biraz. Ha tamam dur şimdi.
Dört numara benle gel. Benle oyna. Onlar savaşıyor galiba başkalarıyla. Bizi atmadılar çünkü.
Hemen şu ağacın arkasında
Mehmet abi.
Ya da beklesek mi onları?
Mehmet, sağlık var mı Mehmet abi, vereyim mi?
var var var. Kıyamet gibi hem de.
Tamam, şu evlere doğru geliyorum. Gidiyorum ben de.
Tam önümdeler.
Görmüyorum ben ya. Nerede görüyor musun?
Sıkıyorlar yüz yirmi yönü.
Tam önümdeler. Şu an bir scope olsa sıkacağım da scope da yok. İki x'te vurmaya çalışacağım.
Bence gitme, bekle bak tek başına.
Onlar başkalarıyla savaşıyor yalnız.
Zaten alandayız.
Onlar başkalarıyla savaşıyor. Bir dakika.
Olsun yine. Hemen yetişemeyiz sana yani, çok şey yapma.
Önümdeler. Bir dakika, başka takım araba geldi. Yere yat abi, yere yat, yere yatın. Onlar birbirini gebersin mi?
Yattım.
Geliyorum ben de.
Şu an çok hareketliler bak. Ateş ederseniz hayatımızda kaybederiz. Bekleyin. Vurun deyince vuracağım. Görüyorsunuz değil mi adamları?
Ben görmüyorum.
Yok daha göremiyoruz, dur. Şu tepeye çıktım ben de.
Şimdi tam zamanıydı. Hiçbir şey anlamadım.
Gördüm.
Vurun vurun.
Benim tam dondurup
Düşürdüm.
Tamam, temiz temiz.
zamanı şimdi.
Öldüler.
Demek siz benim killerimi çalarsınız ha. Çok büyük klan almışlardı bunlar. Altımızda adamlar var çünkü onlar altımıza sıkıyordu. Bunlardan scope almamız lazım hemen.
Bakalım.
Aa üç x. Sonunda üç x be.
Orada da dört x varmış.
Adamlar geldi, adamlar geldi aşağıda. Biri gitti.
Nereden aşağıdan da?
Biri daha gitti. Diğeri de alan dışına koşuyor. O da gitti, tamam. Başka biri sıkıyor. Yere yatın, yere yatın.
Tamam, arkamız arkamız temiz.
Kim sıkıyor?
O ileriden şey e, iki yüz altmış beşten keskin.
Bu taraftan bir yerden sıkıyor.
A V M'yi aldım ben, bir dakika.
Alan da oraya verdi bak.
Sen ben bir canımı şurada tazelemem lazım.
Ben araç atıyorum. Yolda biri var. Gördüm sen çocuk adam. Kaçamazsın benden. Çocuk adam. Sen ne yapıyorsun burada? Alana koşun, alana koşun, alana koşun. Ben basayım da. Ya ne vuruyorsun bana? Ne vur? La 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 la.
beş kişi. E, bir kişi kaldı o zaman. Bir kişi mi kaldı?
Aynen, o da kulübede. Canına bayağı vurdum.
Tamam. Dur şimdi yavaş yavaş yaklaşalım. Bomba atarız olmadı.
Evet orada.
Temiz.
Öldü.
Helal.
Ya yabancı değil.
<laughs>
Şerif'e bak. Şerif'ten adam vuramıyorsun.